Merhaba arkadaşlar. Ee, umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bu dönemde kendi sağlığınıza ve ailenizin sağlığına dikkat edip evinizde oturuyorsunuzdur. Ve bütün kurallara uyuyorsunuzdur. Arkadaşlar, bugünkü konumuz üretim, dağıtım ve tüketim. Bugünkü dersimizde bu konuyu işleyeceğiz. Ee, ülkemizde üretimle, dağıtımla ve tüketimle ilgili bilgiler öğreneceğiz. Öncelikle insanların yaşamlarını devam ettirmek için yaptıkları işlerin tamamına ekonomik faaliyet denir. Yaptığımız işlerin, maddi gelirli bütün işlerin hepsine ekonomik faaliyet denir. Haritada görmüş olduğunuz gibi Doğu Anadolu'da, Marmara bölgesinde, İç Anadolu bölgede, bölgesinde çeşitli iş, meslek dalları, ekonomik faaliyetler görülmektedir. Akdeniz bölgesinde turizm, İç Anadolu bölgesinde küçükbaş hayvancılığı, Doğu Anadolu bölgesinde büyük baş hayvancılık, meracılık, Karadeniz bölgesinde balıkçılık gibi ekonomik faaliyetler görülmektedir. Doğal ve beşeri kaynaklar ülkemizde ekonomik faaliyetleri çeşitlendirmiştir. Ee, Doğal kaynaklarımız öncelikle toprak, toprağımız, toprak, toprağımızı hem işleyerek hem ekerek hem de hayvanlarımızın otlanması sayesinde kullanıyoruz. Aynı şekilde bir diğer önemli kaynağımız sularımız, birçok sanayi kuruluşunda kullanılmaktadır. Ormanlarımız, madenlerimiz ve turizm kaynaklarımız bizim bir diğer doğal kaynaklarımızın çeşitlerindendir. Doğal kaynaklara bağlı olarak çeşitli ekonomik faaliyetler meydana gelmektedir. Tarım, tarımla birlikte hayvan yetiştiriciliği, bunlar birlikte birbiriyle alakalı meslekler aslında, birbirini ilgilendiren ekonomik faaliyetler. Madencilik, demir çelik sanayi, deniz turizmi, balıkçılık, kağıt sanayi, orman ürünleri. Orman ürünlerinden biliyorsunuz kağıt üretiliyor. Bunun gibi birbiriyle ilişkili mesleklerdir. Yaşamın kaynağı olan toprak çeşitli bitkilerin oluşturduğu ve sanayide ham madde olan yer kabuğunun üst kısmında bulunan doğal yapıdır. Üzerinde tarım yapılır, üzerinde hayvancılık yapılır. Toprak kullanılarak birçok seramik ya da topraktan yapılan birçok diğer madde maddesini kullanarak ürün elde edilir. Bunlardan seramik dediğimiz gibi çimento, cam, çömlekçilik ve tuğla gibi ürünler kullanılır, üretilip kullanılır.
Ee, şimdi arkadaşlar Türkiye'deki arazi kullanımının oranlarını göstereceğiz. Gördüğünüz gibi mera yüzde on sekiz meralarımız. Tarım alanları, tarım alanlarına ayrılmış oranımız yüzde yirmi yedi nokta beş. Ormanlarımız ülkemizin yirmi sekiz nokta altısı e, ormanlarla kaplıdır. Diğer yüzde yirmi dört nokta beş ve göl akarsuları da toplamda bir nokta dört bir orana sahip. Ormanlık alanlarda hangi ekonomik faaliyet yapılır? Ormanlık alanlarda kereste üretimi yapılır. Ee, okullarımızda kullandığımız kağıtlar, e, kağıt üretiminde ya da diğer ha-, kağıt havlu gibi ürünlerin sanayisinde kullanmak üzere ağaçlar üretilir, e, ya da, e, ormanlık turizm alanları oluşturulur. Mera alanlarına hangi ekonomik faaliyetler yapılır? Bildiğiniz üzere mera alanları, e, otlak alanlar olarak kullanılır ve hayvancılığın, hayvancılığı ilgilendiren bir, e, alan olarak diyebiliriz. Göl ve akarsularda hangi ekonomik faaliyetler yapılır? Göl ve akarsularda balıkçılık yapılır arkadaşlar. Tarıma gelecek olursak, bitkisel ürünlerin üretilmesi, kalite ve verimliliğin yükseltilmesi, uygun koşullarda korunması, işlenip değerlendirilmesi ve pazarlanması işine tarım deniyor arkadaşlar. Ülkemizin uygun ve farklı iklim türüne sahip olması, toprakların verimli olması, sulama imkanlarının olması tarıma elverişli kılıyor. Şöyle bakacak olursak haritamıza, ülkemizde farklı bölgelerde farklı tarım ürünleri yetişmesinin sebebi nedir? Ee, şimdi arkadaşlar, farklı bölgelerde farklı tarım ürünlerinin yetişmesinin sebebi iklim ve yer şekilleridir. Haritada da gördüğünüz gibi her bölgemizin farklı bir iklimi, farklı bir yer şekli var. Mesela Akdeniz iklimini ele alacak olursak yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçer. Bunun sonucunda zeytin, tütün, pamuk gibi ürünler yetiştir. Karasal iklimimizde yazları sıcak, kurak, kışları soğuk ve sert geçer. Ve bunlara da, bunlara dayanıklı ürünler de buğday, arpa, yulaf gibi kuraklığa dayanıklı tahıllar yetişir. Karadeniz iklimleri ise, iklimi ise yazları serin, kışları ılık ve her mevsim yağış aldığı için orada yağışı seven ürünler yetiştir. Onları da fındık, çay, mısır gibi suya ihtiyaç sıkça duyan ürünlerimizi diyebiliriz.
Ee, farklı ürünleri görmesi, farklı tarım ürünleri dediğimiz gibi sağlamıştır. Ülkemizde hangi bölgede ürün çeşidi daha fazladır? Marmara bölgesinde ürün çeşidinin fazla olması e, örnek olarak verebiliriz. Ancak diğer bölgelerin ürünleri de e, Marmara bölgesi kadar olmasa da çeşitlidir. Şu haritada e, hangi ürünlerin hangi şehirde e, yetiştiğini görebiliriz. Gördüğünüz gibi birçok ürün e, ülkemizin her tarafında yetişse de bu biraz oran orantıyla alakalı. Bir yerde daha çoktur, bir yerde daha az yetişiyordur. Mesela bizim yaşamımız, yaşamış olduğumuz Karadeniz bölgesini alacak olursak, e, Samsun'da işte seracılık yapılıyor, fındık yetiştiriliyor ya da e, buğday gibi ürünler görülmekte. Aynı şekilde Ordu fındığı, Giresun fındığı ya da e, Rize'de çay, işte Giresun'da çay, Trabzon'da aynı şekilde fındık yetiştiriliyor. Tarımda verimi arttırmak için neler yapılmalıdır? Tarımda verimi arttırmak için sulama, makineli tarım, tohum ıslahı, gübreleme, doğru ilaçlama, çiftçinin eğitimi kesinlikle e, basit bir iş gibi görünmemeli, donanımlı bir eğitim alınmalıdır. Daha sonra da pazarlaması ile ilgili doğru bir bilgi e, birikimi olmalıdır diyebiliriz. Ülkemizde tarımı destekleyen görmüş olduğunuz kuruluşların başında bu dört kurum geliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, Toprak Mahsulleri Ofisi, Ziraat Bankası ve Devlet Su İşleri olarak verebiliriz. Tahıllar, tarım ürünlerimiz neler? Tahıllar, arpa, yulaf, çavdar, buğday, baklagiller, işte nohut, fasulye, mercimek, sanayi bitkileri, yani işlenen, işlenerek farklı ürünler elde, elde edilen ürünlerimiz mısır, zeytin, ayçiçeği, soya fasulyesi, meyve sebzeyi de nar, muz, elma, patates ve daha nice meyve sayabiliriz bunun içinde. Bazı tar- tarım ürünleri üreticiden tüketiciye giderek doğrudan kullanılmaktadır. Mesela tarlada üretimi yapılan fasulye daha sonra manav ya da pazarda satılarak ardından soframıza kadar geliyor. Bazı tarım ürünleri ise fabrikalarda işlenerek farklı bir ürün haline getirilir. Az önce de dediğimiz gibi zeytin ağacından toplanan zeytinler fabrikada işlenerek zeytinyağına dönüştürülüp yine bizim kullanımımıza sunuluyor. Tarımın bir kolu olan hayvancılık, ekonomik değeri olan hayvanların yetiştirilmesi, çeşitli şekillerde yararlanması ve pazarlanması olayıdır hayvancılık. Hayvan, hayvanlardan nasıl yararlanılır? Hayvanların derisinden, etinden, sütünden çeşitli şekillerde yar- yararlanırız.
Gördüğünüz gibi resimleri. Büyükbaş hayvancılık, sığır, inek, manda gibi hayvanların yetiştirilmesine dayalı ekonomik bir faaliyettir arkadaşlar. Arazinin dağınık, yüksek iklimin sert olduğu yerlerde tarım imkanlarının kısıtlanır. Ayrıca meraların olduğu yerlerde büyükbaş hayvancılığı yapılmaktadır. Haritada da görmüş olduğunuz yaz yağışları görüldüğü Erzurum, Kars çevresinde, yani Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvancılığı yaygındır arkadaşlar. Büyükbaş hayvancılığa bağlı olarak et, süt ve kombinaları, mandıracılık faaliyetleri gelişmiştir. Küçükbaş hayvancılık, koyun, keçi gibi hayvanların yetiştirilmesine dayanan bir ekonomik faaliyetimizdir. Bitki örtüsünün bozkır olduğu yerlerde küçükbaş hayvancılık yaygındır. Bu da İç Anadolu, İç, İç Anadolu bölgesidir. İlkbahar yağışları ile yeşeren küçük otların olduğu bozkır alanlarında, özellikle de İç Anadolu bölgesinde küçükbaş hayvancılığı yaygındır. Mesela Ankara'da Ankara Tiftik keçisiyle ünlüdür. Aynı şekilde Akdeniz bölgemizde de kıl keçisi meşhurdur. Kümes hayvancılığı tavuk, hindi, kaz, ördek, deve kuşu gibi küçük kanatlı hayvanların yetiştirilmesine dayanan bir ekonomik faaliyettir. Bu da büyük şehirlerde et ihtiyacını karşılamak için böyle şehirlerin etrafında kümes hayvancılığı kurulur. Büyük şehirler Marmara ve Ege bölgesinden bahsedebiliriz. Bu bölgelerden dediğimiz gibi nüfus fazla ve buralarda büyük şehirlerin etrafına bu tür e, sanayi kuruluşları kurulmaktadır. Arıcılık bir diğer önemli e, faaliyetimiz. Arılardan bal, polen, arı sütü, propolis gibi ürünler elde etmeye yönelik ekonomik faaliyet arıcılık denir arkadaşlar. Dağlık ve ormanlık alanlarda tarım imkanı kısıtlanmış böyle yerlerde çiçeklerle beslenen arılara bağlı olarak arıcılık gelişmiştir. Bu da Muğla, Hakkari ve Rize olarak üç şehre örnek olarak verebiliriz. İpek böcekçiliği dut yaprağıyla beslenen tırtılların koza yapmasına dayalı gelişen bir ekonomik faaliyettir. Dediğimiz gibi dut yaprağını yiyerek ipek dut yaprağının olduğu yerlerde ipek böcekçiliği gelişmiştir. Bu başta Bursa'yken daha sonra talep arta, artınca Diyarbakır'da da bu, bu faaliyetin görülmeye başlandığı bilinmektedir. Balıkçılık arkadaşlar bizim de Sinop'ta e, Karadeniz bölgesi Karadeniz bölgesinde yaşıyoruz. Sinop'ta e, ailemizin de, ailemizde de e, yakınlarımızda da birçok insan ekonomik faaliyetini balıkçılığa dayandığını biliyoruz.
Deniz, göl, baraj, akarsu ve havuzlarda balık tutma veya balık yetiştirmeye yönelik ekonomik bir faaliyettir dediğimiz gibi. Balığın çok olduğu su kaynaklarında balıkçılık yapılır. Bu da Karadeniz bölgemiz. Ülkemizde balıkçılık denince akla Karadeniz gelmektedir. Suyu biraz daha serin olduğu için balık miktarı çoktur. Büyükbaş için de bunları toparlayalım arkadaşlar. Neleri gördük? Büyükbaş hayvancılığı Doğu Anadolu, Erzurum, Kars. Kars'ta görülmektedir. Küçükbaş hayvancılık İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu. Kümes hayvancılığı Marmara, Ege ve büyük şehirlerin etrafında kurulmaktadır. Arıcılık Ege, Karadeniz, Doğu, Doğu Anadolu, Muğla, Rize, Hakkari olarak şehirleri verebiliriz. Balıkçılık Karadeniz, Marmara dedik. İpek böcekçiliği de Marmara, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Bursa ve Diyarbakır örneklerini verebiliriz. Haritada görmüş olduğunuz gibi kümes hayvancılığı büyük şehirlerin gelişmiş olduğu yerlerde, Orta İç Anadolu bölgesinde küçükbaş hayvancılığı, Doğu Anadolu bölgesinde daha çok büyükbaş, arıcılık ve Karadeniz bölgesinde arıcılıkla balıkçılık, Akdeniz bölgesinde kıl keçisi, kümes hayvancılığı e, görülmektedir. Ülkemizde hayvancılığın çok yapılmasına rağmen veriminin düşük olma sebebi neler olabilir? Ülkemizde e, çok, hay, çok fazla hayvancılık yapılmasına rağmen verimin düşük olmasının sebeplerinden e, bilinçsiz e, hayvan yetiştirilmesi, maliyetin fazla olması, e, sürekli aynı yerde aynı otlak alanlarının kullanılması, bu tür sebepler verimi düşürebilir. Arkadaşlar hayvancılığı iki şekilde ayırabiliriz. Geleneksel hayvancılık ve modern hayvancılık. Geleneksel olarak mera hayvancılığı yapılmaktadır. Biz de hayvancılık tarımın yanında ikinci bir iş olarak e, yapılmaktadır. Yani e, tarımla uğraşan bir insanın aynı zamanda hayvancılıkla uğraşması geleneksel bir e, hayvancılık faaliyete giriyor ki bizim ailelerimizde de bu sıkça görülmektedir. Modern hayvancılık, ahır hayvancılığına ya da besi hayvancılığı denilen modern yöntemlerle birinci iş olarak yapılmaktadır. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Bu, e, sorularımıza geçiyoruz. Birkaç sorumuz var, bunları cevaplayalım. Büyük şehirlerin et ihtiyacı bu şehirlerin etrafında tavuk çiftliğinin kurulmasını sağlamıştır.
Doğru. İç Anadolu bölgesi büyükbaş hayvancılığın geliştiği bir bölgedir. İç Anadolu bölgesi büyükbaş, yanlış. Tarım ürünlerinin hepsi sanayi, sanayide kullanılır. Yanlış. Devlet kurduğu kurum ve kuruluşlarla tarımı desteklemektedir. Evet, biz de bundan bahsetmiştik. Tarımda verimi arttırmak için NADAS uygulaması yapılmalıdır. Hayır arkadaşlar, e, NADAS uygulamasından uzak durulmalıdır tarımda. Toprağa bağlı cam, çimento gibi sanayi faaliyetleri yapılmaktadır. Evet, doğru. Ülkemizde tarımda verimi arttırmanın yollarından birisi de makineli tarıma geçmektedir. Evet, e, makineli tarım e, verimi arttırır. Ancak Konya, Şanlıurfa, Adana gibi şehirlerde bunu e, bundan bahsedebilecekken Giresun'da bu söz konusu olamaz. Genellikle doğrudan tüketilmeyen sanayi tesislerinde ham madde olarak kurulan ürünlere de sanayi bitkileri denir. Buna göre aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi genellemeye uymaz? Şeker pancarından, şeker pancarından ee, ham maddesini kullanıyoruz. Aynı şekilde ayçiçeği, ayçiçeğinden de ham maddesini kullanarak çeşitli yağ ve diğer ürünler üre-, üretiyoruz. Pamuk, e, pamuktan da e, aynı şekilde üretiyoruz. Cevabımız tabii ki pirinç. Pirincin sadece kendisi kullanılıyor. Ülkemizde hayvancılığın tarımdan önce olduğu yerlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Toprakların mineral bakımından zengin olması, turizm imkanların gelişmiş olması, ulaşım imkanlarının iyi olması, yer şekillerin engebeli toprakların kıraç olması. Cevabımız Denizli. Modern usullerle hayvancılığın yapılan bir ülkede hangisi yapılamaz? Şimdi hayvan ırkının ıslahı, doğru. Üreticilerin desteklenmesi kesinlikle. Ahır hayvancılığın özendirilmesi, evet. Ama otlak alanların genişletilmesi, e, genişletilmesinden bahsedilemez. Şimdi su, gübre, toprak, kaliteli tohum. Bu seçenekleri gördüğümüzde aklımıza zaten direkt ekonomik faaliyet olarak tarım gelmektedir. Toprak sanayi sektörü için önemli bir ham madde kaynağıdır. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üretimde ham madde toprağı kullanılmaz? Seramikte, çimentoda, tuğlada kullanılırken mobilyada bundan bahsedemeyiz arkadaşlar.
Evet, insanların yaşamlarını devam ettirmek için yaptıkları işlerin tamamına ekonomik faaliyet denir. En başta da dediğimiz gibi. Başlıca doğal kaynaklar nelerdir? Su, toprak, madenler ve ormanlardır arkadaşlar. Su kaynakların su kaynaklarına bağlı hangi ekonomik faaliyetler gelişir? Balıkçılık ve turizm gelişir. Bunu söylemiştik. Çimento sanayisi hangi doğal kaynaklara bağlıdır? Ki tabii ki de topraktır. Tarım ürünü çeşidini etkileyen unsurlardan unsurlar nelerdir? Toprak türü ve iklim çeşitliliğidir. Akdeniz bölgesinde hangi tür hayvancılık yaygındır? Kıl keçisi yaygındır. Büyük otlakların bulunduğu meralarda hangi hayvancılık yapılır? Büyükbaş hayvancılığı yapılır. Bursa Bilecik çevresinde yaygın olan ve dut yaprağıyla gelişen hayvancılık, hayvancılık türü hangisidir? Tabii ki de ipek böcekçiliği arkadaşlar. Büyük şehirlerin beyaz et ihtiyacı için hangi tür hayvancılık yapılır? Kümes hayvancılığı. Ve son olarak arkadaşlar çiçekli bitkilerin ve çam ormanlarının yaygın olduğu ve özellikle Muğla, Rize, Hakkari çevresinde yaygın olan hayvancılık türü hangisidir dediğimizde arıcılıktır. Ve bu soruyla birlikte arkadaşlarımız e, dersimiz bitiyor. Umarım hepiniz iyisinizdir ve kendinize dikkat ediyorsunuzdur. E, evden çıkmayın ve ailenizle güzel vakit geçirip kendinizi geliştirmek için sık sık kitap okuyarak e, de, e, okulların açılmasını bekleyin. E, bu, önümüzdeki derste görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.